Şöyle bir şey hayal edin. Tamamen karanlık bir oda ve bu odada görünmez bir kapının başında duran minicik bir bekçi. Görevi çok basit gibi duruyor, değil mi? Ama aslında bu küçük bekçi evrenin en temel kurallarından birini yıkma potansiyeline sahip. Evet, yanlış duymadınız. İşte bu Maxwell'in cininin inanılmaz hikayesi. Hadi hep beraber bu gizemin içine dalalım.
Şimdi bu soru kulağa sanki bir bilim kurgu filminden fırlamış gibi geliyor, farkındayım. Ama inanın yüz elli yılı aşkın bir süredir en parlak beyinlerin, fizikçilerin aklını kurcalıyor. Neden mi? Çünkü eğer bu sorunun cevabı evetse, o zaman zamanın akışından tutun da evrenin nihai kaderine kadar bildiğimizi sandığımız her şey, ama her şey temelden sarsılabilir.
Bütün bu hikaye bin sekiz yüz altmış yedi yılında İskoç fizikçi James Clerk Maxwell'ın zihninde bir kıvılcımla başladı. Maxwell sadece kağıt ve kalemle termodinamiğin o sarsılmaz gibi görünen bir yasasını sorgulamak için inanılmaz zeki bir bulmaca, bir düşünce deneyi kurguladı.
İşte bu dahice bulmacanın tam merkezinde, evrene adeta tek başına kafa tutan, küçücük ama inanılmaz derecede zeki bir varlık var. Karşınızda Maxwell'in Cini.
Peki bu cin dediğimiz şey tam olarak ne? Aslında o, molekülleri tek tek görebilen ve onları hızlarına göre, yani hızlılar ve yavaşlar olarak ayırabilen hayali bir kapı bekçisi. Yaptığı iş çok basit gibi duruyor, değil mi? Ama işte bu basit eylem, birazdan göreceğimiz gibi evrenin işleyişine dair en temel yasalardan birine düpedüz meydan okuyor.
Peki bizim bu küçük cinin kırmaya çalıştığı kural neydi? Size şöyle söyleyeyim. Evrenin en kaçınılmaz, en ama en katı yasalarından biri.
Bu yasanın adı termodinamiğin ikinci yasası. En basit haliyle şunu söylüyor. Evren her zaman ama her zaman düzenden düzensizliğe doğru akar. Yani kaosa doğru. Bu düzensizliğin bilimsel adı da entropi. Ve bu entropi zamanla daima artmak zorunda. Aslında bu yasayı her gün, her an yaşıyoruz. Mesela masanıza koyduğunuz sıcak bir fincan kahveyi düşünün. O kahve neden soğur? Çünkü ısısı odaya dağılır. Yani düzensizlik, entropi artar. Peki hiç o kahvenin odadaki dağınık ısıyı toplayıp kendi kendine daha da ısındığını gördünüz mü? Tabii ki hayır. İşte bu yasa yüzünden. Bakın bu işin ne kadar derin olduğunu şimdi anlayacaksınız. Termodinamiğin ikinci yasası sadece sıcak kahve ile ilgili değil. O, zamanın kendisine bir yön veriyor. Yani neden geçmişi hatırlayıp da geleceği hatırlayamadığımızı açıklıyor. Evrenin geçmişi daha düzenli, geleceği ise kaçınılmaz olarak daha kaotik. İşte buna zamanın oku diyoruz.
E peki, bizim bu küçük cin, zamanın okuna ve evrenin bu demir gibi yasasına karşı nasıl bir oyun oynuyor da onu kandırmaya çalışıyor? Hadi gelin bu dahice düşünce deneyinin detaylarına bir bakalım. Maxwell'in kurguladığı sahne aslında çok basit. Gözünüzde canlandırın. İçinde gaz olan bir kutu var ve her yeri aynı sıcaklıkta. Bu kutuyu tam ortasından üzerinde minicik bir kapı olan bir duvarla ikiye bölmüşüz. Başlangıçta iki tarafta da tam bir kaos var. Moleküller rastgele hareket ediyor. İşte tam bu noktada bizim cinimiz sahneye çıkıyor. Kapının başına geçip iki taraftaki molekülleri gözlemlemeye başlıyor. Diyelim ki soldan kapıya doğru ortalamadan daha hızlı bir molekül yaklaşıyor. Cin bunu görür görmez hemen kapıyı açıyor ve o hızlı molekülü sağ tarafa geçiriyor. Sonra sağdan yavaş bir molekülün geldiğini görüyor. Hop, kapıyı tekrar açıp onu da sola alıyor. Peki, bu işlemi defalarca tekrarladığını düşünün. Sonuç ne olur? İnanılmaz bir şey olur. Kutunun bir tarafı sadece hızlı, yani sıcak moleküllerle dolarken, diğer tarafı sadece yavaş, yani soğuk moleküllerle dolar. Yani bizim cin, görünüşte hiç enerji harcamadan tam bir kaostan mükemmel bir düzen yaratmış olur. Bu, bu termodinamiğin ikinci yasasının düpedüz ihlali demek. Bu durum o dönemdeki fizikçiler için tam bir kabustu. Yani bu bedavaya enerji üreten bir devri daim makinesi demek miydi? Evrenin en temel yasalarından biri yanlış mıydı? Yoksa, yoksa Maxwell'in ve o zeki cininin gözden kaçırdığı gizli bir bedel mi vardı? İşte bilimin en güzel yanı tam da burada başlıyor. Ne zaman böyle bir paradoks, bir çelişki ortaya çıksa, bu genellikle çok daha derin bir gerçeğin kapısını aralar. Ve bu sefer o kapıyı aralayan şey, cinin ödemesi gereken o gizli bedeldi. Ama bu paradoksun çözümü için altmış yıldan fazla beklememiz gerekti. Takvimler bin dokuz yüz yirmi dokuzu gösterdiğinde Macar fizikçi Leo Szilard sahneye çıktı ve cinin o küçük hilesini ortaya çıkaran ilk kişi oldu. Szilard, herkesin gözden kaçırdığı çok ama çok önemli bir ayrıntıya odaklanmıştı. Ortada büyük bir yanılsama vardı. Neydi o? Cinin bedavaya düzen yarattığı sanılıyordu. Ama Szilard'ın ortaya koyduğu gerçek bambaşkaydı. Bir molekül hakkında bilgi edinmek, yani onun hızlı mı, yavaş mı olduğunu bilmek bedava değildir. Bu eylemin kendisi fiziksel bir iştir ve evrende ödenmesi gereken bir bedeli vardır. Szilard'ın mantığı aslında şuydu. Cinin bir molekülün hızlı mı yoksa yavaş mı olduğunu anlaması için ne yapması lazım? Önce onu gözlemlemesi, sonra bu bilgiyi hafızasında tutması ve bir sonraki molekül içinde hafızasını temizlemesi, yani sıfırlaması gerekir. İşte bu bilgi edinme, kaydetme ve silme süreçlerinin her bir adımı evrende entropi, yani düzensizlik yaratır. Üstelik bu sadece teoride kalan bir şey de değil. Kuantum fiziğinin temel taşlarından biri olan belirsizlik ilkesi de bize şunu söyler, bir parçacık hakkında bilgi edinmeye çalıştığınız an, onun durumunu kaçınılmaz olarak değiştirirsiniz. Yani bilgi edinmek demek, evrene müdahale etmek demektir.
Ve işte geldik en can alıcı noktaya. Hesaplamalar gösterdi ki, cinin beyninde ya da hafızasında o bilgiyi işlerken yarattığı entropi, yani düzensizlik, kutunun içinde molekülleri ayırarak sağladığı düzenden her zaman ama her zaman daha fazladır. Sonuç, toplamda evrenin genel düzensizliği artmaya devam eder. Kısacası, termodinamiğin ikinci yasası güvendedir. Evet, Maxwell'in Cini belki oyunu kaybetti, yenildi ama bu düşünce deneyi bize evren hakkında yepyeni ve gerçekten de devrim niteliğinde bir bakış açısı kazandırdı.
Çünkü bu sadece zekice bir bulmacanın çözümü değildi. Fizik tarihinde gerçek bir dönüm noktasıydı. Neden derseniz, daha önce birbirinden tamamen ayrı olduğu düşünülen iki dünyayı, somut ve soyut olanı birbirine bağlıyordu.
İşte o devrimci bağlantı tam olarak bu. Bir yanda ısı ve enerjiyle uğraşan termodinamik var, diğer yanda ise veri ve enformasyonla ilgilenen, daha soyut gibi görünen bilgi teorisi. Maxwell'in Cini bize şunu öğretti. Bilgi fiziksel bir şeydir. Bilgi edinmenin bir bedeli vardır ve bu bedel, evet, entropi ile ölçülür.
İşte bu inanılmaz derin bağlantı, Stephen Hawking gibi dev isimlerin çalışmalarının da temelini oluşturdu. Onlar sayesinde anladık ki, bu termodinamik ve bilgi yasaları sadece laboratuvardaki gaz kutularında değil, kara deliklerin o akıl almaz gizeminden evrenin başlangıcına kadar her şeyi yönetiyor.
Hawking'in şu sözleri aslında Maxwell'in cininin bize bıraktığı en büyük mirası mükemmel bir şekilde özetliyor. Bu tür düşünce deneyleri bize sadece evreni anlatmıyor, aynı zamanda o bitmek bilmeyen anlama ve bilme arayışımızın kendisini anlamamızı sağlıyor. Maxwell'in Cini sonunda evrenin yasaları karşısında pes etti. Evet, ama bu bizi çok daha heyecan verici bir soruyla baş başa bırakıyor. Peki günümüzün cinleri ne durumda? Yani kuantum bilgisayarlar, kara deliklerin bilgi paradoksu, karanlık enerji gibi modern gizemler. Onlar bildiğimiz bilim yasalarına nasıl meydan okuyor? Kim bilir, belki de bir sonraki büyük bilimsel devrim tam da bu yeni bilmecelerin içinde saklıdır.